Evet. yedi buçuk beygir sulama sistemi. Önce altyapısını görelim. Galvaniz altyapı bu şekilde. Bu şekilde bir betonumuz var. Betonun üzerine montajladık.
Monte.
Şöyle gösterelim. Bu panelleri sulamada altı yüz seksen watt paneller. Ebatları biraz büyük. Kurması biraz zor ama kurduktan sonra çalıştırması güzel. Şu şekilde yedi buçuk beygir, on dört tane altı yüz seksen watt panel var burada ve beş nokta beş K W sürücü. Şimdi hava bulutlu. Şöyle havayı da görelim. Hava bulutlu.
Biraz güneş var da.
Biraz güneş var ama hava bulutlu. Şimdi açacağız. Kullanması da kolay. Burada hazır. Aldık. Hemen yükselmeye başladı. Evet, su akmaya başladı. otuz hertz'ten sonra su akmaya başladı. Yani bu havada elli hertz'i yakalıyor olması da güzel. Ürünler Tomatek. Sürücümüz Tomatek. Burada D C şalter, D C bin volt, sigorta ve motordan gelen kablolar da burada. Evet. beş buçuk K W. Şimdi suyumuzu görelim.
Evet.
Buraya yapıyor sana göre. Kalkıyor size. İki buçuk litreyi dolduruyor ya.
Buraya da ağaçlarını dikmiş hemen. Suyu da yönlendirmiş. Kendisi sulanıyor. Bak on dakika açtık. on dakikada su otuz metre aşağıya kadar indi. Ne diyorsun Ahmet Tuna?